Evet, şimdi bu gündemi bir kenara koyacak olursak içeride de özellikle biliyorsunuz yine konut tarafında özellikle bugün ofis stoğunu biraz konuşacağız ve fiyatlamaları. Alfa Invest CEO'su Mahir Mermer konuğumuz. Hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk Gözde Hanım, merhabalar.
Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Şimdi son dönemde tabii özellikle pandemi sonrasında bazı şirketlerin belki tamamen uzaktan çalışmaya evrildiği, birçok firmanın hibrit sistemlere döndüğü, bazılarında yine geleneksel şekilde devam ettiğini görüyoruz. Nasıl bir gözleminiz var? Önce piyasaya ilişkin bunu sormak isterim.
Yani pandemi sonrası tabii birçok şirket alanlarını daralttı. Uzaktan çalışma yöntemlerini deneyen çok şirket oldu ama özellikle son dönemde biz çoğu şirketin çalışanlarının geri çağırdığını görüyoruz. Bu tabii uzaktan çalışmaya kalkacak diye anlaşılmasın. Uzaktan çalışma devam edecek ama çalışanların şirketlere bağlılığını korumak adına birçok şirket çalışanları geri çağırmaya çalışıyor. Tabii bazı departmanlar, destek departmanları ya da teknoloji şirketleri, IT departmanları bunlar uzaktan çalışmaya büyük ihtimalle ömür boyu devam edecekler. Ama son dönemde gördüğümüz bir talep artışı var. Özellikle pandemi sonrası ve Türkiye'de yaşanan tabii depremler birçok şirketin yeni ofis binalarına olan talebini arttırdı. Siz konuya girerken konuttan bahsettiniz aslında. Hani konutta yaşadığımız senaryonun aynısını şu anda ofiste yaşıyoruz. Ciddi bir arz sıkıntısı var. Talepte bir artış gözlemliyoruz ve mevcut stok şu anda sanki talebi karşılayamayacakmış gibi gözüküyor.
Evet, şimdi özellikle tabii boş kalan ofislerin dönüştürülmesi vesaire tartışılmıştı konut stoğunu artırmak adına ama aslında ofis tarafında da dinamiklerin tekrar canlandığını ifade ediyorsunuz. Elbette deprem unsuru değil mi? Burada herhalde etkili olan unsurdur. Peki nasıl bir görünüm şu anda veriyor fiyatlama açısından? Yani yılbaşından bu yana ya da belki deprem sonrası baz almak daha doğru olabilir. Ne kadarlık fiyat artışları yaşanıyor? Enflasyonun üzerinde mi? TÜİK'in açıkladığı rakamlara göre kıyaslanınca nasıl bir görünüm var?
Tabii şimdi ofis piyasası konuttan ayrıştığı noktalar var. Özellikle ticari gayrimenkulde kira artışı sınırlaması yok. Bir de talep artışıyla beraber biz kiralarda özellikle döviz cinsinden de kıyaslarsak ciddi bir artış, %30, %40 artışları gördük. Şöyle söyleyeyim size, yani 2019-20 senelerinde biz en iyi kira bedeli diyoruz. Yani Levent Maslak hattındaki en yüksek kira bedeli döviz cinsinden 20 dolarlar, 18 dolarlar seviyesindeyken şu anda 35 dolarlara yaklaştı. Bu 2014 ki İstanbul ofis piyasası için en iyi yıllardır. 45-47 dolarlar seviyesindeydi metrekare bazında. Bu demek oluyor ki yani ciddi bir artış gözlemliyoruz. Biz bu artışın 2024 yılında da devam etmesini edeceğini düşünüyoruz. Çünkü Dediğim gibi bu Levent, Maslak ve Ataşehir aksında şu anda yeni gelen bir arz yok. Bu talep de bu şekilde devam edecek. Özellikle Türkiye'ye giren birçok yabancı şirket gözlemliyoruz. Bu talebin artmasıyla beraber rakamların yukarı yönlü hareketinin devam edeceğini öngörüyoruz.
Evet, burada tabii bahsettiğiniz rakamlar dediğiniz gibi hani ciddi artışları aslında işaret ediyor döviz bazında da. Hatta biraz işte sıkı para politikası sonrasında özellikle gayrimenkul tarafında hani ticari ve konut olarak belki ayırabiliriz ama döviz bazında aslında fiyatların gerilediği de söyleniyordu. Zannediyorum şu aşamada onu çok yaşamıyoruz. Ne dersiniz?
Yani ofis piyasası dediğim gibi diğer piyasalardan ayrıştı. Şu anda çok gözlemlemiyoruz. Hatırlarsanız bir dönem ofislerin konuta dönüşünü tartışıyorduk. Şu andaki gündem aslında acaba bazı binaları ofise çevirebilir miyiz? Bu biraz yatırımcının da talebi var. Çünkü mevcutta konut olarak kiraladığı binasından kira toplamak ya da kiracıyı tahliye etmek, biliyorsunuz son dönemde en fazla konuştuğumuz konulardan bir tanesi. Ticari gayrimenkulde yatırımcı açısından daha ciddi bir getirisi olmaya başladı. Ama henüz hiçbir geliştirici bir ofis binası yapma isteğinde değil. Bunun sebebi tabii konutta biliyorsunuz önce sat sonra yapla beraber hareket ediyorlar. Ofis dediğiniz şey satılmadan, yani belki 3 yıl 4 yıl boyunca finanse ederek kira getirisi elde edeceğiniz bir ürün. O yüzden henüz geliştiricilerde bu yönde bir eğilim yok. Bir de tabii İstanbul'da yapılan bir finans merkezi var. Onun da şimdi piyasaya nasıl bir denge sağlayacağını gözlemlemek gerekir. Buna bir de eklemek istediğim konu, biz biraz yurt dışı piyasasından ayrıştık aslında ofis anlamında da. Gelişmiş Amerika'da ya da İngiltere'nin şehirlerine baktığımızda orada ofis ve perakende yatırımcı artık çok ilgi duymuyor. Talep de sınırlı sayıda. Daha çok lojistik ve konuta ilgi duyuyorlar. Türkiye piyasasında bu biraz değişti. Tabii bu 2017'den beri hiçbir yeni ofis binasının yapılmaması en büyük nedenlerden biri. Bir de bunun üzerine tabii yaşadığımız deprem ve pandemi sonrası ofislere geri dönüşle beraber bir de üzerine yeni şirketleri eklediğimizde ciddi bir talep olarak karşımıza çıktı. Bu da dediğim gibi önümüzdeki dönemde boşluk oranı yani %25'lerden %10'lu seviyelere geldik. 2024'te %10'un aşağısına düşeceğini gözlemliyoruz. Bu da bir hani konutta konutçumuzun bir değişik versiyonunda ofiste yaşayacağımızı düşünüyoruz.
Peki burada yeni yatırımcı, özellikle konut tarafında biz bunu çok konuşuyorduk ama ticari gayrimenkul tarafında yeni yatırım için iştah var mı? Çünkü malum kredi bulmak çok zor. Zaten uzun dönem düşük faizli kredi, o dönemler biraz geride kalmış gibi gözüküyor.
Bu anlamda alternatif kaynaklarda arayışı vardı. Özellikle kentsel dönüşüm tarafında tabii çeşitli farklı enstrümanlarla buranın canlandırılması hedefleniyor, planlanıyor. Geçmişte de yapılmıştı ama konut tarafı böyle. Ticari gayrimenkul için de bir kentsel dönüşüm gerekiyor elbette. Çünkü deprem sonrasında değil mi? Bu da bir işte güvenlik unsuru oluşturdu. Nasıl finanse edilecek? Yatırım iştahı var mı?
Şimdi burada tabii en büyük sorun finansman kaynağı. Konut da bir nebze bu size söylediğim önce sat sonra yap sistemiyle beraber aslında bir finansman yaratıyorsunuz. Tabii orada banka kredileri devre dışı olsa bile belki çeşitli taksitlendirme yöntemiyle gene de inşaat şirketleri ya da geliştiriciler bir finansman kaynağına ulaşıyor. Ofiste maalesef bu konu böyle değil. Ofiste dediğim gibi hani sattığınız zaman ofis binası A sınıf olmaktan çıkıyor. O yüzden kendi cebinizden, kendi sermayenizle finanse etmeniz gereken bir ürün. Bu da özellikle bu dönemlerde açıkçası geliştiricilerin ofis yapma iştahını kesiyor. Çünkü dediğim gibi 3 yıl boyunca kendiniz finanse edeceksiniz ve 3. yılın sonunda artık bir kira getirisi elde edecek ya da satılabilir ürün haline gelecek bir proje haline geliyor. O yüzden geliştiriciler şu anda ağırlıklı gene hala konut yapma eğiliminde. Ama rakamlar özellikle 2024'te 40-45 dolar bandına gelirse biz büyük ölçüde bazı geliştiricilerin yeni ofis binalarını yapma eğilimine eğileceklerini düşünüyoruz.
Evet. Peki önümüzdeki dönemde özellikle ne kadarlık bir talep artışı beklentiniz var? Malum şu anda jeopolitik unsurlar çok etkili oluyor. Mesela Rusya-Ukrayna savaşı sonrasında özellikle ciddi anlamda Rus firmaların buraya geldiğini, özellikle Türkiye bir hub gibi kullandığını, yine aynı şekilde Ukrayna firmalarının da buraya geldiğini çok gördük. Şimdi mesela yeni yaşanan krizle birlikte özellikle Orta Doğu'daki yeni jeopolitik risklerle birlikte var mı böyle bir beklenti?
Evet var. Biz bu Rusya'dan gelen talebi de Ukrayna'dan gelen talebi de çok net gördük. Hani şu anda ofis stoğundaki bu hızlı erime diyeyim size boş oranı düşmesinin bir sebeplerinden biridir de ayrıca bu. Daha çok hazır ofis dediğimiz sistemlerle piyasaya girdiler. Yani içeriye girip uzun süreli kontrat yapmak yerine kısa süreli kontratlarda otel gibi işletilen ofisleri tercih ediyor bu tip şirketler. Şimdi aynı şekilde Orta Doğu'daki bu karışıklık yine bize bir talep olarak yansıyacak. Şu andaki stok bunu karşılamaz bu talebi ama finans merkezinin Ataşehir'de yapılıyor olması ki şu anda artık piyasaya girdi. 1.6 milyon metrekare bir stoktan bahsediyoruz aslında kiralanabilir alandan. Yarısını devlet ve kamu bankaları kullanacak. Diğer yarısı piyasaya arz olarak giriyor. Özellikle belki de bir finans merkezine bu tip şirketlerin taşınması söz konusu olabilir. Bunu büyük ihtimalle önümüzdeki 3. ay, 6. ay yani 2024'ün ilk çeyreğinde gözlemliyor olacağız gibi gözüküyor.
Evet. Peki önümüzdeki dönemde peki şunu da sorayım. Şimdi enflasyon malum yüksek kalmaya devam edecek ve ticari gayrimenkulde de bir sınır yok. Bu anlamda %25 sınırı konut tarafında uygulanıyor tabii. Bu mesela ilişkileri nasıl etkileyecek? Mülk sahibi ve kiracı açısından ne dersiniz?
Yani şimdi tabii konuttan ayrı olarak ticari gayrimenkulde iki profesyonelin bir araya geldiği aslında bir anlaşma oluyor. Devrede avukatlar da oluyor. O yüzden bugüne kadar aslında mal sahibi ve kiracılar arasında bir hani çatışma, bir anlaşamama söz konusu olmadı. Tabii burada bir müdahale de yoktu ama orada bir açık piyasa. Eğer kira rakamı 5. yılın sonuna geldiğinde rakam yüksekse ve kiracı taşınmak istiyorsa taşınıyorlar. Şu ana kadar herhangi bir mahkeme, yani herhangi bir anlaşamama sorunu olmadı. Orada bir denge söz konusu açıkçası. Biz ticari gayrimenkulde bunu hani 20 yıldan beri hiç gözlemlemedik. Önümüzdeki dönemde de çok gözlemlemeyeceğiz gibi gözüküyor. Çünkü dediğim gibi karşı taraf, iki tarafta profesyonel ve profesyonelce yaklaştığı sürece ki çoğu A sınıfı binaların kiracısı yabancı. Yabancı şirketler daha çok hani kanuna ya da sözleşme maddelerine uyuyorlar. Bu şekilde devam ettiği sürece çok bir çatışma ya da bir anlaşamama söz konusu ve zemini olmayacak. Tek problem dediğim gibi rakamlar yükseliyor ve mevcut kiracıların çıkıp gidebilecekleri daha iyi binaları piyasada bulamayacaklar. Bu da aslında birçok şirketi daha yüksek kira bedeli ödeyecekleri ofis binalarıyla karşı karşıya bırakacak.
Evet, peki. Çok teşekkür ediyoruz Mahir Mermer verdiğiniz bilgiler için. Alfa Invest CEO'sunu ağırladık efendim ve son olarak da ekrana önemli bir haberi getireceğiz.
Ben teşekkür ederim.
Sabah saatlerinden bu yana da aslında konuşmaya çalıştık. Hafta sonu özellikle gelen haber akışlarında IMF heyeti Türkiye ile ilgili değerlendirme yaptı. Önemli bir değerlendirme. Para politikası ile ilgili özellikle memnuniyetle bunun karşılandığı heyet bunu dile getirmiş. Başka detaylar da var. Ekrana getirelim ve burada noktalayalım. Hoşçakalın.
Uluslararası Para Fonu IMF, Türkiye'de dördüncü madde değerlendirmesi olarak bilinen yıllık görüşmelerini tamamlayarak konuya ilişkin basın bültenini yayımladı. 25 ila 29 Eylül tarihleri arasında Türkiye'de görüşmelerde bulunan heyet, Türkiye'nin seçimden beri politika değişimini memnuniyetle karşıladığını